Bir de bakmışsın ki ben gelmişim. Böyle dilim susar da elim dokunamazsa eğer, bil ki varmışım yani. Yüreğim sakınır, gözüm seyirir. Olur da susmuşsam yani, giyindiğin çiçeklerin ardı teninse ve en karasındaysa gün, bil ki kavuşmuşuz yani. O mamur, o mamur gözlerinden öperim, sarılırım. İki gözümün çiçeği, gözünü seveyim. Kendine iyi bak. Hasretle, hasretle selam ederim. Arada bin yol, bin hasret. Gözlerin gözlerime hasret. Tenin tenime hasret şimdi. Bilmem ki nasılsın şimdi. Canım ciğerim bilirim zordur. Asma yüzünü gülümü soldur. Nasıl anlatsam derdimi? Bir bilsen nasıl vurgunum sana. Yazmandan dökülen saçlarına, gözlerindeki elaya, kurban olurum gözyaşına. Atma beni, atma beni kara taşına. Akşamdan akşama zor geçer. Bilmem bu hasret nasıl biter. Ben beklerim yollarını. Pervane, pervane ömrüm seni bekler. Belki çok uzaklardasın. Belki bir o kadar yakındasın. Asıl yüreğimdesin. Güzel vakit çiçeğe endişeli durmuşsa, ince bir gül dalısın en derinde. Penceremdeki vapurun yazması kara, senin hasretin içimde ömürlük yara. Benim canım ciğerim, iki gözümün çiçeği. Nasıl diyeyim, nasıl diyeyim sana? Bir o kadar, bir o kadar işte, o kadar işte.